Parkurumuz başladı. Hadi bakalım.
Başladı mı?
Başladı, hadi oğlum. O taraftan geçmeseydin ama. Pratik yoldan geçiyorsun sen burayı.
Haydi İlker, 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 İlker.
Haydi. Survivor'da ödül oyunu.
Haydi İlker, İlker.
Survivor yarışmacımız gayet hızlı gidiyor.
İlker, İlker, İlker.
İlker, hadi bakalım. Zor bir kısma geldik şimdi, bakalım burayı yapabilecek mi? Survivor'da ödül oyunu. Hadi bakalım. Ucunda yemek ödülü var.
Yemek ödülü.
Çok acıktı. Çok acıktı. Haydi. Biraz zorlandı gibi. Orada tutunmaya çalışıyor. Şuralardan, şu dallardan tutunmaya çalışıyor. Şu basamaklardan. Haydi bakalım. Hızlı başladı. Burası biraz zorladı. Haydi bakalım. Yarısını bitirdi galiba. Haydi bitiriyoruz. En yavaş kısımlardan biri burası. Bir de ileride var bir tane. Böyle yandan gitmeli yerlerde biraz yavaşlıyoruz. Ama yine de hızlı. Haydi bakalım, tırmanıyor, tırmanıyor. Düşüyordu az kalsın. Haydi bakalım. Zor bir bölümü bitirdik. Şimdi yeniden hızlanıyor. Haydi bakalım. Orada büyük parkurundan kayanlar var. İkinci odun. İkinci kütükteyiz. İkinci kütüğü de hızlıca geçtik. Üçüncü kütüğü yakalayamadık. Ha gayret. Şimdi yakaladık. Geçiyoruz. İkinci kütük bitti. Üçüncü kütükteyiz şimdi. Son kütük. Ha gayret ilerliyoruz. Ha gayret ilerliyoruz. Evet. Şimdi şimdi hızlanacak yarışmacımız İlker Bey. Fileli alanı çok hızlı geçti. Fileli alanı çok hızlı geçti. Şimdi gene yavaş bir bölüm var. Orada ilerliyoruz. Evet. Burada gülen yüzler ve bulutlara tutunarak ilerleyeceğiz. Gülen yüzler ve bulutlara tutunacağız burada. Evet. Çok güzel. Birincisi bitti. Üç tane daha var. Gayet güzel ilerliyor. Gülen yüzlere tutunarak ilerliyor. Arada bir manzaraya baktı tepeden.
Evet. Büyük bölümünü tamamladık. Son sonuncusuna geliyoruz. Son bulutlar ve gülen yüzler.
İyi misin?
Heyecan dorukta. üç dakika olmuş. Bakalım beş dakikada bitirebilecek mi? Haydi üç dakika oldu oğlum. Evet. Burayı hızlı geçecek. Allah, dikkat dikkat. Ortadan gidelim. Ortadan gidelim. Şimdi arası daha açık olan tahtalar. Onları da geçti. Evet. Şimdi bir ipli kısım. Lavlara yakın kısım diyor. Buradan geçecek şimdi. Evet. Lavlara yakın olan kısım dediği yerden geçiyor şimdi. Evet, dört dakika oldu. Heyecan dorukta. İnanılmaz bir zıplayış. Sona doğru gidiyoruz. Aferin oğluma. Son üç aşaması kalmış. Son üç aşaması kalmış oğlumun. Şimdi iplerin arasından geçecek.
İlker, İlker, İlker.
Haydi İlker, haydi oğlum, bitmek üzere. Aferin oğluma.
Sportifliğini ku- kullanarak hızlı geliyor.
Bütün çevikliğini kullanarak ilerliyor oğlum. Bana mısın demedi parkur İlker'e. Sonuna doğru yaklaşıyor parkurun. beş dakika oldu.
Gene dışarıda.
Heyecan dorukta. Evet, artık son aşamalara doğru yaklaşıyor oğlum. Şeyi getir. Evet, şimdi son aşamaya doğru geliyor. <clears throat> Burada bir kayma hareketi yapılacak. Ama o da nesi? Kayma yuvarlağı nerede? Kayma yuvarlağını arıyor oğlum. Yuvarlak gelmesi lazım. Hemen getiriliyor, koşarak getiriliyor yuvarlak. Haydi. Haydi. Son kayma hareketiyle parkuru tamamlayacağız. Haydi bakalım, biniyor şimdi.
Balık geliyor.
Kayacağı, kayacağı topa biniyor şimdi.
İyi misin?
Heyecan dorukta.
Öbür tarafa arka.
Haydi. Heyecan dorukta. Geliyoruz. Geliyoruz. Çarpacak mı? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Düştük. Ama olsun, sona ulaştı sonuçta, kazandı oğlum.
Sonuçta topu yaştı sonuç.
Yani.